İnsanlar bana lütfen her gün kullandığımız sıradan şeylerle arabada olduğunda test yapıp yapamayacağımı soruyorlardı. Bu benim EmGuarde'ım, son derece taşınabilir. Sadece yanımda getiriyorum, USB'ye bağlıyorum. Aletim burada. EmGuarde'ı çıkaracağım ve size göstereceğim. Sahip olduğum mikrofon gibi. Arabanın radyosu, telefon ve telefon bile şarj olmuyor. Yani şarj portu tam burada. Şuna bak, neredeyse 3000. Arkadaşlar, fişi taktığım anda sıfıra iniyor. Her şey ve benimle ilgili fark ettiğim bir şey. Arabada olduğumda ve telefonumda düzenleme yaparken, özellikle yolculuk yaparken ve sürekli yolda olduğumuzda 10 ila 15 dakika sonra başım ağrımaya başlıyor. Ve bu kadar uzun süre telefonumda olamam. EmGuarde'ı bağlar. Bağlamaz, bunu hissetmiyorum ve telefonumda daha uzun süre kalabiliyorum. Ama şuna bir bakın arkadaşlar, bakmak her şey beynimizi kızartıyor ve bu radyo frekansları yüzünden ne kadar tehlikeli olduklarını bile göremiyoruz. Ve bu yüzden çoğu insan bunun hakkında konuşmuyor ya da bu şeyleri bir sorun olarak görmüyor. Yani etrafında bu kadar çok teknoloji olduğu için baş ağrıları yaşıyor olabilirsin. Telefonunu cebinde bile tutmuyorsun, onu çantana ya da vücudundan uzak bir yere koy. Gelecek sefere kadar arkadaşlar, başka bir şeyi test etmemi ister misiniz? Daha fazlası için takipte kalın ve güvende olun. Çevreni değiştir, hayatını değiştir. Hadi.